Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Kanal yedi ekranlarında yayınlanan Kan Çiçekleri dizisine özel başrol oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'a özel yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Oyuncularımız sevenlerine yeni mesaj gönderdiler. Sizler de oyuncuların bu görüntülerini görmek için videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Buyurun. İyi seyirler diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Kan Çiçekleri hafta içi her gün
on altı otuzda Kanal yedide.
bizi izlemeyi unutmayın.
Hepinizi bekliyoruz.
Hoşça kalın.
Sizleri seviyoruz.